Ay ne oldu bu çocuğa ya? Niye bu kadar çok ağladı? Ne oldu Cicibello? Ne oldu, uykun bitti mi? Ne oldu, niye ağlıyorsun sen? Bitti mi uykun? Ne oldu? Ne oldu sana, niye ağlıyorsun? Emziğin nerede senin? Emziğini mi düşürdün sen? Nerede emziğin? Nerede senin emziğin? Elif? Cicibello'nun emziğini gördün mü anneciğim?
Yok demedim ben.
Allah Allah, emziği nerede acaba? Bak emziği yok diye ağlıyor. Tamam tamam dur. Şimdi emziğini bulacağım. Pişt, pişt, ağlama sen. Dur Elif, hadi emziğini aramamız lazım. Emziğini bulmamız lazım. Baksana çok ağlıyor. Orada değil mi anneciğim? Bak bakayım bir de şuralara.
Aa, o da değil.
Nereye atmış olabilir? Yere düşmüş olabilir anneciğim burada uyuduğuna göre.
O da değil.
Orada da değil. Ya Elif? Niloya ile Pepe nerede?
Nerede?
Bence onlar aldı yine emziğini. Evet hadi onları aramamız lazım. Niloya, Pepe neredesiniz? Ya bırakın artık bu şakayı. Bakın çok ağlıyor Cicibello. Niloya kesin kapının arkasındalar. Allah Allah, burada da yoklar. Evet çok ağlıyor anneciğim ya. Ya bulmamız lazım. Nerede bu emzik, nerede? Bu Niloya ile Pepe'yi bulursak emziği de bulacağız bence. Onlar şaka yapmış galiba, yine almışlar Cicibello'nun emziğini. Niloya, Pepe hadi çıkın artık. Çıkın artık, bakın çok ağlıyor. Elif, senin odanın ışığı yanıyor. Anneciğim bu odanın ışığını sen mi açtın? Buradalar mı acaba? Niloya, Pepe burada mısınız? Burada mısınız? Allah Allah. Neredeler acaba Elif ya? Kesin şu masanın altındalar. Ay orada da değiller anneciğim. Elif? Bir saniye anneciğim, bir saniye. Ben nerede olduklarını anladım galiba. Buradalar. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Ya biz emziklerimizi aldık, şaka yapıyorduk. Ya ne yapıyorsunuz siz burada? İçeride Cicibello ağlıyor. Uyuyan çocuğun emziği alınır mı? Ya size hiç yakıştıramadım bu yaptığınızı. Elif'ciğim bir dur anneciğim. Bak şimdi Cicibello'yu çok ağlattılar, görüyor musun? Bunlara bir ceza vermemiz lazım Elif'ciğim, tamam mı? Önce şu emziğini alalım da. Ver Pepe, ne yapıyorsun ya? Bu senin emziğin mi? Ya biz şaka yapmak istemiştik ya. Birazcık canımız sıkılmıştı da. Sen de ver şu Elif'in emziğini. Ya böyle şaka mı olur? Bu çocuğun emziğinden bir uzak durun artık. Bakın çok ağlıyor ama içeride. Ya biz birazcık eğlenmek istemiştik. <laughs> Çok mu ağladı ya? Ay üzüldük şimdi ya. Tamam tamam, bir daha almayacağız. Bize ceza vermeyin, tamam mı? Hayır, siz bu cezayı hak ettiniz. Bakın çocuğun emziğini almışsınız. Bir saattir çocuk içeride ağlıyor. Bir sürü işim vardı bak. Onu uyutup işlerimi yapacaktım. İşlerimi yapamıyorum şu an. Sizin yüzünüzden. Size bu cezayı vereceğim ben. Elif, ne cezası verelim anneciğim?
Hapis cezası verelim. Aynen öyle. Şu emziği hemen verelim bebeğe. Bak çok kötü ağlıyor. Siz de gelin benimle. Siz de bir cezayı hak ettiniz. Bundan sonra Cicibello'nun emziğinden uzak duracaksınız, tamam mı? Bak nasıl ağlıyor çocuk. Dur geldim geldim. Of çocuk mahvoldu ağlamaktan. Bak hemen uykuya daldı, görüyor musun? Emziği yüzünden ağlıyormuş. Neyse uyusun. Şimdi gelelim size. Sizi de hapis cezası vereceğim, tamam mı? Burada durun siz. Hemen şu hapsi alıp yapacak bir şey yok. Bundan sonra uzak duruyorsunuz, tamam mı Cicibello'nun emziğinden? Siz burada kalacaksınız. Çok üzgünüm ama bunu hak ettiniz. Bir değil iki değil, bu kaçıncı oldu? Bu bebek hep sizin yüzünüzden ağlıyor ama. Ee, tamam tamam bir daha yapmayacağız. Ya tamam, hak ettik galiba Niloya bunu. Evet Pepe, galiba hak ettik. Baksana çok kötü ağlıyordu, ben de çok üzüldüm. Bir daha yapmayalım arkadaşım, tamam mı? Tamam arkadaşım tamam, doğru, bunu hak ettik biz bu cezayı. Bir daha da uzak duralım emziğinden. Yapacak bir şey yok.
Ne kadar sıcak. Şuradan bir dondurma alayım da. Neymiş bu? Twister. En sevdiğim. Dondurmamı şurada yiyeyim. Hazır Elif de yokken, Niloya da yokken oturup sessiz sessiz şu dondurmamı yemek istiyorum. Şuraya koyayım. Ay bir de su getireyim ben. Şu suyumu da alayım. Şu dondurmamı yiyeyim artık. Aa, dondurmam nerede? Buraya koymuştum dondurmamı. İnanmıyorum, dondurmam nerede? Kesin Niloya almıştır dondurmamı. Niloya. Niloya. Ah, buradasın. Sen mi aldın benim dondurmamı? Twister dondurmamı. Hayır, ben almadım. Ben burada oturuyordum. Sen de hemen beni suçluyorsun ya. Ben almadım. Ben orada sessiz sessiz oturuyordum. Elif ablam almıştır bence. Bence sen onu ara. Doğru söylüyorsun. Elif nerede? Elif. Nerede bu kız? Balkonda mı? Hayır. Elif. Sesi de geliyor. Elif neredesin? Üst katta galiba. Gel Niloya, üst kata çıkıyoruz. Gel bakalım. Kesin bu kız üst katta. Benim dondurmamı almış. Ben ona demiştim ama. O yemişti dondurmasını. O yemişti, evet. Kesin buradadır. Elif, burada mısın? Elif, inanmıyorum sana. Ben de her yerde seni arıyorum. Ve dondurmamı tabii ki de. Ama dondurma benim de Elif. Niye aldın? Bir de buraya saklanmışsın. İnanmıyorum sana Elif. Dondurma benimdi ama sen kendi dondurmanı yemiştin. Neden benim dondurmamı aldın? Her yerde ben de seni arıyorum. Saklanmışsın, baksana buraya. Elif.
Ben yiyelim.
Evet, o benim dondurmamdı. Niye yiyorsun dondurmamı? Verir misin dondurmamı? Ya verir misin? O benim dondurmam. Ver diyorum sana Elif. Bir de saklanmışsın ya, seni bulamayacakmışım gibi. Gelir misin buraya? Hayır, dondurmamı ver. Kız dondurmamı ver. O benim dondurmam. Verir misin dondurmamı? Elif buraya gel diyorum. Elif. Gel kız buraya. Aktı mı? Ne oldu? <laughs> Tamam, ver onu. Ya benim dondurmamı yersen böyle olur. Gördün mü? Aldım işte dondurmamı. Onu ben yiyeceğim, tamam mı?
Ben yiyeceğim.
Hayır, benim. Sana vermeyeceğim. Ne?
Ben yiyeceğim.
Ah, yiyecek misin? Hayır, benim. İstiyor musun? Tamam, bu sefer de vereceğim. Ama bir daha benim dondurmamı yemek yok, tamam mı Elif? Al o zaman. Tamam, söz veriyor musun? Bir daha benim dondurmamı yemeyeceksin, tamam mı? Tamam mı? Sileceğim ben ellerini. Bir daha benim dondurmamı yemek yok, tamam mı? <laughs> Tamam mı diyorum? Tamam, sileceğim ben elini. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay.
Elini attım.
Sileceğim.